E, merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Semih. Karşınızda Akşam Gazetesi'nin sıcak gelişmeleriyle hazırlanan Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'i on bir Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba günü itibarıyla dünya ve Türkiye gündeminin en çarpıcı başlıklarını detaylı analizlerle birlikte sizler için masaya yatıracağız. Bugün biyogüvenlikten teknoloji devrimlerine, savunma sanayinden kültürel başarılara kadar çok geniş bir yelpazeyi ele alıyoruz. Wuhan'dan A B D'ye biyolojik materyal kaçakçılığı girişiminden başlayarak Türkiye'nin savunma ihracat hamlesinden Rami Kütüphanesi'nin mimari başarısına, hem iç güvenlik hem uluslararası sularda Madeleine gemisi krizine kadar gündemin her köşesini tartışacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Gündemin en çarpıcı başlığı Çin'den. Chengxuan Han, Wuhan'daki Huazhong Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde doktora öğrencisi. Michigan'daki üniversiteye yuvarlak solucan, roundworm, biyolojik materyallerini kaçak yollarla göndermeye çalışırken Detroit Havalimanı'nda durduruldu. Han, üzerinde biyolojik materyal taşıdığını ve bu materyallerin P H D çalışmalarının bir parçası olduğunu kabul etti. Ayrıca A B D'ye girişten üç gün önce cihazındaki içeriği silmişti Missouri Independent. Kombu, Michigan için son haftalarda yaşanan üçüncü benzer vaka. Öncesinde iki Çinli bilim insanı da daha önce toksik mantar nakletmekle suçlanmıştı The Guardian. Com A B D yetkilileri bunu ulusal güvenliğe yönelik büyük bir tehdit olarak değerlendiriyor. Detroit bölgesi, F B I, I C H S I ve Gümrük and Sınır Koruması, Z B P ekiplerinin yürüttüğü bu soruşturmayla sıkı denetim altında. Bu seri olaylar, Amerikan biyogüvenlik sistemindeki ciddi titizliği ve akademik biyoteknoloji alanında ortaya çıkan casusluk endişelerini gözler önüne seriyor. Ekonomi cephesi, faiz ve Merkez Bankası operasyonları. Türkiye'de Merkez Bankası faiz oranını hala yüzde kırk altı seviyesinde tutuyor. Ancak Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, merkezin yıl sonuna kadar faizi yüzde otuz üçe indirmesi beklediğini açıkladı. Dün yapılan ihalede bankanın kısa vadeli faizlerde düşüş yönünde sinyal verdiği yorumları öne çıktı. Gözlemciler, merkezin sıkı para politikasında gevşeme beklentisiyle piyasaları yakından izlediğini belirtiyor. Enflasyonla mücadelede baskın stratejiyi sürdüren Merkez Bankası, yavaş ama kademeli bir gevşeme politikası izliyor. Ancak Fitch'in öngörüsü global faiz eğilimlerini ve Türkiye'nin iç dengelerini yakından ölçümleyen bir referans sunuyor.
Piyasa tepkisi. Wall Street, özellikle Apple Intelligence'ı fazlasıyla iddialı bulmayarak tanıtımı artımsal olarak değerlendirdi. Hisse değeri yaklaşık yetmiş beş milyar dolarlık bir değer kaybı yaşadı. Türkiye'nin savunma sanayindeki atılım Londra Teknoloji Haftası'nda otuz üç Türk firması savunma ve savunma teknolojisi alanında yeni ürünlerini sergiledi. T B M M Dışişleri Komisyonu Başkanı Fuat Oktay bu başarıyı diğer sektörlere yaymayı hedeflediklerini belirtti. Ayrıca Endonezya'nın Jakarta şehrinde düzenlenecek olan Indo Defense iki bin yirmi beş fuarında Türkiye, o otuz iki ülke içinde en yoğun katılıma sahip ülke olacak. Bu, ülkemizin savunma alanında uluslararası pazardaki etkinliğini ispatlıyor. Bu tür uluslararası fuarlar, Türkiye'nin savunma markasının daha geniş coğrafyalarda tanınmasını sağlıyor. Eğitim, altyapı ve ihracat açısından önemli bağlantı kapılarını da aralıyor. Kültür ve mimaride yeni bir başarı. Rami Kütüphanesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yeniden düzenlenen Rami Kütüphanesi, mimari başarısını tescilledi. üç yüz altmış dokuz proje arasından iki bin yirmi beş Ağa Han Mimarlık Ödülü finalisti oldu. Rami'nin dönüşümü, sivil mimaride tarihi dokuya saygı temelinde bir başarı örneği olarak dünya kamuoyunda takdir topluyor. Sosyal gündem. Suç örnekleri dolandırıcılık ağı, Suriyeli çetelerin yabancılara güç idaresi memuru veya polis kimliğiyle vatandaşlık vaadiyle dolandırıcılık yaptığı suçlamasıyla gelişen operasyonla şebeke çökertildi. Kumarhane operasyonu. Adana'da bir nalbura dönüştürülmüş kumarhane ve silah deposu polis ekiplerince ortaya çıkarıldı. Tavan arasında büyük miktarda silah ve uyuşturucu ele geçirildi. Şüpheler organize suç örgütü bağlantısına işaret ediyor. Uluslararası sular, Madleen gemisi krizi. Uluslararası sularda İsrail tarafından kaçırılan Madleen gemisindeki Türk aktivist Hüseyin Şuayb Ordu'nun eşi yaşadıklarını A A'ya ve Akşam'a anlattı. İsrail askerinin silüetini gördükten sonra eşimle irtibatımız kesildi. Ölmesinden korktum ama gurur korkumu bastırdı. Dışişleri Bakanlığı gemiyle ilgili olarak yedi yirmi dört kriz masası kurdu. Ailelerle iletişim kesintisiz sürüyor. Bu olay hem diplomatik hem de kamuoyu devlet ilişkisi açısından hassas bir süreç. Türkiye'nin dış politikasına da ciddi etkileri olabilecek boyutta. Bizi bugünkü geniş kapsamlı analizde dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haberler ve detaylı yorumlarla hazırladığımız bu yayında siz değerli dinleyicilerimizle birlikte gündeme dair merak ettiğiniz her konuyu irdeledik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Gündemi okumaya, analiz etmeye devam edelim.